Evet Bülent Bey, açılış sezonun son maçıydı. Playoff öncesi. Kazandınız. Maç biraz ilk yarının son anlarında tatsız olaylar oldu.
Evet.
Ondan sonra biraz maçın temposu düştü ama yine zaten avantajı ele almıştınız ve kazandınız. Moral buldunuz playoff öncesi. Görüşlerinizi alabilir miyiz?
Evet, şimdi bu maçı kazanmak istiyorduk. Bizim iyi bir takımımız var Rocket Pool'da. Şimdi zaten arkadaşlar da bu Rocket Pool'u çok seviyorlar. Çünkü Rocket Pool'daki maç havası daha bir başka, daha bir zevkli.
Evet.
Onun için de bugün tam takım olarak gelmiştik. Ve iyi bir oyun ortaya koyduk. Playoff'larda iddialıyız. Yani kazanmak istiyoruz. Orada finallerde de iyi bir ses getirmek istiyoruz. İyi bir takımımız var.
Evet. Evet, zaten tecrübelisiniz. Kupayı almıştınız daha önce.
Evet, daha önce almıştık. Tekrar o kupayı almak istiyoruz.
Evet.
Ve önümüzdeki sezonda altın kupa için hedefimiz var. Takımımıza güveniyorum.
Teşekkür ederiz. Başarılar diliyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.